Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi on iki Temmuz tarihinde çarşamba günü öğlen saatlerinde saatler bir buçuk iken enerji şirketlerimize devam ediyoruz. Akfen Enerji karşınızda yükseliş yönü eğilimini sürdürme olasılığının yüksek olduğunu e, birlikte şu noktanın kırılımından beri on lira altmış kuruşun üstüne atan on seksen üstüne çıktığı günden beri anlatıyoruz. İlk hedefimiz on bir sekiz yüz on ikili bantlardı. on bir sekiz yüz on ikili bantları kırarsak daha önce Mayıs Haziran'da Mayıs Haziran arasında beklemiş olduğumuz on üç üç yüz on üç altı yüze gidebileceğimizi bahsetmiştik. İkinci hedefimiz. O da geldi. O güne dedi ki hedef iki geldi. Nasıl ki hedef bir kırılamadı. İlk başta biraz uğraştırdı yaklaşık dört beş gün. Yine hedef ikide uğraştırabilir diye anlattık. Bak geldi, kıramadık farkındaysanız. Tam nokta on üç üç yüz on üç altı yüz ne eksik ne de fazla vurduğumuz gibi başladık geri çekilmeye. Ama herhangi bir şu anlık bozulma yok. Nasıl ki e, anlattık on lira altmış kuruş kırıldı. Artık on bir sekiz yüz on iki hedef bir. on bir sekiz yüz on ikinin üstü kalırsak on üç üç yüz on üç altı yüz hedef iki diye. Şimdi hala bir bozulma görmüyoruz. Şimdi hedef iki kırmakla uğraşacağız. Hedef ikide on üç üç yüz on üç altı yüz. Bunun üstü kapatması gerekecek. Bunun savaşı verilecek. Momentum kaybı yok. Momentum kaybının oluşması için şirketin trendini aşağıya doğru kırması lazım. Akfen Enerji'de de şu anda trend desteğini aşağı doğru bir kırılım görmüyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Akfen trend desteklerini aşağı kırdığında aşağıya iniyor. Düşeni yukarı kırdığında da yukarı çıkıyor. Malumunuz bu bizim Akfen'i tanıyoruz artık. Yani baktığımızda trendler ne zaman bozuluyor? O zaman çözülme ortaya çıkıyor. Şu anlık böyle bir şey görmüyoruz. Bu yüzden şirket tarafına baktığımızda trend desteği olarak birlikte on iki lira elli beş kuruşu ve on iki yetmiş beş seviyesini izliyoruz. on iki elli beş, on iki yetmiş beş.
Bunun altını eğer salarsa şirketimiz tarafından maalesef momentum kaybı işte o zaman başlar ve trend kırıldı dersin. Hedefe gitti. Hedef aşamadı. Buraya kadarmış dersin. Yine momentum kaybı alttaki desteğe doğru. Bu yüzden bunu yapmamalı. on üç üç yüz, on üç altı yüz hedefte bak geldi. Tamam, iyi hoş güzel denedi ama bunu kırmakla mücadeleye devam etmeli. Ne zamana kadar? on iki elli beş altına inmeyen, on iki yetmiş beş üstü fiyatlayan bir Akfen gördüğümüz müddetçe trend desteği devam ettiği için on üç üç yüz, on üç altı yüz savaşı sürecektir. Ama patlarsa on üç üç yüz, on üç altı yüzü bırak kenara anlatmayı, şirkette biraz daha momentum kaybını anlatmaya başlayıp tahtada bu sefer on bir sekiz yüz, on iki bin fiyatları yine başlarız tartışmaya. Yani yaşanan yükseliş yönlü hareketler, e, verdiğini geri almaya başlar bu sefer Akfen Enerji bilginize. Yani o şekilde olma olasılığı yüksek şirketin teknik bandına baktığımızda. Geldik Europower tarafına. Burada ise şirketimizde bugüne kadarki süreçte seksen üç seksen yedi rakamını anlattık. Üstüne kapattığım müddetçe de şirketin önü açık. doksan sekiz yüz bekle, yüz on bekle, daha sonra da yüz yirmi, e, ila yüz yirmi altı aralığını bekleyin diye aktarmıştık. Benim bütün hedeflerime geldi. Hiç bozulma yapmadı. Zaten önü açıktı. Geri yalnızca yatırımcısı gitmesini bekliyordu. Vakti geldi. Hızlıca gitti. Olması gerektiği gibi beni yanıltmadı. Nasıl ki hep anlattım size, elli beşten artık dönecek. E, düzeltiyorum, elli sekizden artık dönecek. Buradan dönüş başlıyor. altmıştan üstten çıktık. Hareket başlayacak. seksen yediye geleceğiz. A planımız seksen yedinin üstüne atar ve bundan sonra seksen üçün üstüne çıkarsa da B planı doksan sekiz yüz, daha sonra yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi altı diye anlattığımızda B planımız da tamamıyla artık gerçekleşmiş oldu. Başlangıçtan bu yana kadar beni hiç yanıltmadı. altmış seksen yediyi getirdi. seksen üç seksen yedi üstü kapattığım ölçüde yüzler ve üstü gelecekti. Onlar da gelmeyi başardı. Europower bugüne kadar beni de yatırımcısını da tekniğimizi de yanıltmadı. Her şey kurumla uygun işlemeye devam etti. Peki bundan sonra? Bundan sonraki süreçte ise şirkette odaklanacağımız nokta tabii ki de daha önce de aktardığım gibi yüz yirmi yüz yirmi altı rakamı olacak. Bu rakamlar yani şurada yüz on dördün altına inmeyen, hep yüz yirmili fiyatların üstünde kapatan bundan sonra bir e, Europower'a odaklanacağız. Eğer yüz on dörtlerin bundan sonra altına inmez, yüz yirmili fiyatların böyle üstü kapatmaya devam edecek olursak şirkette momentum devam edecektir. yüz yirmi yedi, yüz otuz altı, yüz otuz altı kırılır ise yüz elli gibi yukarı yönlü fiyatlamalar yine devam edebilir. O yüzden yüz on dört yüz yirminin altına inmeyen, hep mümkünse yüz yirmi yedi fiyatının üstünde kapatan bir eğer Europower görürsek dediğim gibi C planını devreye almaya başlayarak yüz otuz altı, yüz elli, yüz altmış iki gibi yukarı yönlü eğilimler anlatma olasılığının yine tekrar cevabını verebileceğimizi değerlendirebiliriz.
Ve baktığımızda C W Enerji yükselişlerini sürdürüyor. Herhangi bir momentum kaybı yok. Önünün açık olduğundan hep sizlere bahsetmekteydim. Teknik hala devam ediyor. yüz altmış üç bandı biliyorsunuz ki vardı. Onu ufak bir miktar güncellemek istiyorum izninizle. Yani güncellemeden kastım trend ekleyeceğim. Burası yine devam ediyor. Şu bölge yine bizim için tabii ki önemli olacak ama trend eklemesi yapmak istiyorum. yüz yetmiş lira yazacağım, yani ekstra bir fiyat yazacağım. Çok bir değişiklik yok. Bunu anlattığımız fiyat hala sadece yazacağım rakam olarak. Ee, devam ediyor. Bir sorun yok. yüz altmış birin altına inmedikçe, yüz altmış üç üstü fiyatladıkça şirketin trendinin devam ettiğini, hareketli ortamlarının, pivotlarının üzerinde olduğundan bahsetmiştik. Bu da bizi yüz seksen üç, yüz seksen beş, daha sonra iki yüzlere doğru taşıyabilir diye aktarmıştık. Şimdi artık yüz doksan sekiz iki yüzü izliyoruz. yüz doksan altı düzeltiyorum. Yanlış ifade ettim. yüz doksan altının altına inmedikçe iki yüzlü fiyatların üstünde kapattığı müddetçe bu sefer C V'de diyoruz ki bak hedefler geldi. yüz altmıştan beri iki yüz bekliyorduk, geldi. Şimdi yüz doksan altının altına inmedikçe, iki yüzlü psikolojik fiyatların üzerine yerleşmeye başladıkça hareketlerin devamlılığını konuşabileceğimizi, daha iyi fiyatlar bekleyebileceğimizi, yukarı hareketlerin devamlılığının kaldığı yerden devam edip yine şirkette yukarıyı konuşacağımızı aktarmaktayız. iki yüz on iki izliyoruz. iki yüz on, iki yüz on iki. Orası kırılırsa iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş kırılırsa iki yüz elli. Anlatıp aktarmaya devam C V'de. Unutmayın, bunları anlatıp aktarmaya devam edeceğimizi değerlendirebiliriz. Herhangi bir sorunumuz yok. yüz doksan altı iki yüz kırılmadıkça da aşağı yönlü yukarı yönlü devam edeceğiz anlatmaya. iki yüz on, iki yüz on iki, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli. Unutmayın, bu fiyatları aktarmaya devam ediyoruz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.